Yani problem şurada. Zaten mutabık olduğu konu e, futures'ın ve marjinin tamamen kalkması lazım. O yüzden Amerika'da gitti borsa açtı, Binance U S'i açtı. Avrupa'da da eğer bu olay başlarsa, yani Avrupa'da bu futures olayını yasaklarsa olayın rengi değişecek ve bence regülasyonlarla bu gelecek. Yani bir sonraki sene bundan konuşuyor olacağız biz. İşte futures kalkıyor artık, margin kalkıyor.
O işte yüz, yüz binden sonra o büyük ihtimal.
Evet, evet.
Şeyden sonra yüz binden tahminimce daha önceki yayınlarda bahsetmiştim ya, bunun ana bir şeyi var, hedefi var Bitcoin'in. iki yüz iki yüz yirminin üstü oraya atmaya çalışıyorlar diye. Oradan sonra gelir tekrar futures. Ama yüz binde kapatırlar futures'u regülasyon ayağına. İki, iki yüzden sonra da tekrar futures gelir.
Öbür türlü de hani evet.
Çünkü o bantta çok hareket edemeyecek Bitcoin. O zaman dünkü bahsettiğimiz muhabbette dönecek iş. Total market cap'e. Hani dün dedik ya, ne yapacaksın bunu, sıfırlayacak mısın? Hani Bitcoin'in şeyi değil artık. Olay Bitcoin'den de geçti. Bugün zaten ne hikmetse gene yayını izlemişler, dünkü yayını. Hemen burada bir olay oldu bu total market cap'te. Bir anda şey gösterdi. Şimdi düzeltmişler mesela. beş bin altı yüz gösterdi.
beş nokta altı trilyon.
beş nokta altı trilyon gösterdi.
Acaba, acaba şey mi demeye çalışıyorlar Aztek?
Hayırdır gene ne, neyi kurcaladınız? Gene bir
Altının market cap'ine mi getireceğiz demeye çalışıyorlar. Onun sinyalini mi veriyorlar? Ne yapıyorlar?
ya bu, bu kadar tesadüf üst üste olmaz. Bir gün önce yayında konuşuyoruz. Ertesi gün gerçekleşiyor arkadaş. Bu nedir ya? Bir gün önce yayında artık olay bir total market cap'e döndü diyoruz. Ertesi gün ulan gene fark ettiler der gibi total market cap'te bir şey kurcalıyorlar. beş nokta altı oluyor bir anda. Onu da şey düşünüyorum. Bunların botu var ya, o botu ayarlamaya çalışıyorlar. beş nokta altıya getir bu market cap'i, nasıl getiriyorsan getir. O da çıktı ortaya. <laughs> Şeydi. Hani bunlar çok zeki adamlar değil dediğim şey, bir ara göstermiştim size.
Yok şu anda
Futures'ta şimdi olmuyor mesela o. İşte, işte Binance Futures'ta işte Bitcoin Pair'de şeyde arayüzde şöyle bir şey oluyordu beyler, bayanlar. Grafik bu ya. Şöyle bakıyorsun işte mesela beş dakikalık grafik. Ara ara şöyle bir şey oluyordu. Böyle grafik normal, tamam mı? Gayet güzel mumlar pıt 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 böyle. Sonra yenile diyorsun. Mumlarda böyle boşluklar var hep. Çizgiler var, boşluklar var, bilmem neler var.
Gap gibi mi?
Gap gibi. Yani şey Hacim, hacimsiz şey coin şeyi düşünün.
Ha, şurada var bir tane gap.
Bir tane hacimsiz coin söyleyin bana.
Evet, evet. Çizgi çizgi gibi böyle.
Ha, çizgi çizgi hacim, hacimsiz bir coin var, var, var mı?
Boşluklu boşluklu.
Hacimsiz bir coin söyleyin bana. Dur göstereyim ben. T R'nin hacimsizdir T R. T R'nin bir dakikalık grafiği yani. Ha, şöyle şöyle şeyler var, tamam mı? Bir böyle böyle gözüküyor. Şöyle şöyle boşluklar, şeyler, böyle garip garip mumlar filan. Bir de böyle tam tam şeyler gösteriyor. Arayüzde oluyor bu. Yenile diyorsun, normale dönüyor. Sonra ara ara böyle oluyor. Ne bunlar biliyor musunuz? Herifin botu. Botu gösteriyor çaktı şey yapmadan, yanlışlıkla. Bütün işlemler bot. Bir iki tane mum var. O mumlar da senin benim yaptığım işlemler zaten. Normal kullanıcıların. Ama bütün işlemlere bakıyorsun bot. Hepsi bot. yüzde doksan beşi bot işlemi. Kimse işlem yapmıyor yani. Hep al- alan hold'a geçiyor. Futures'ta da olsa, Spot'ta da olsa ma- mantık aynı. Futures girdim, long likit ediyorsa etsin arkadaş. Ya on dolar girdim ben, ya yüz dolar alırım bundan ya da likit etsin on dolarımı. Herkesin kafa bu genelde. Ya yüzde doksan beşin kafası bu. Şimdi olmuyor ama o düzeltmiş onu C Z. Artık öyle, öyle bir şey olmuyor. Hiç bayağıdır görmedim hiç öyle hata. Ara, arayüzde hata. Yani iki tane şey çalıştırıyor sana. Gösteriyor ekran aslında. Yani onda iki tane ekran var, öyle düşün onu. Bir sana gösterdiği, normalde gösterdi. Şu ekran. Bütün mumlar hazır. Her şey. Bir de ondaki ekran. Ondaki ekranda böyle sadece kendi botunun işlemleri var. Böylelikle ne yapıyor? Kim nerede ne almış zaten görebiliyor. Onu zaten görüyor ama onun, onun bir de grafiğini yapmış eşyol eşekler işte. Botu ayırıyor hani işlemlerden. Botun grafiği, yaptığı grafik ayrı. Normal kullanıcıların, organik kullanıcıların, gerçekten al sat yap at kullanıcıların yaptığı grafik ayrı. Bu neye sebep oluyor? Herkesin yaptığı işleme göre botu ayarlayıp herkesi terste bırakmasına yarıyor işte.
Hiç istatistiği açmadan belki bakıyor orada durumu.
Heh.
Ha diyor tamam botlar diyor yüzde doksan beş çalışıyor. Ondan sonra ona göre diyor önlem alalım veya şöyle yapalım böyle yapalım.
E, tabii.
Ya arka planda zaten çok fazla manipülasyon döndüğünün farkındayız. Hani yeni gelenler belki hani şöyle düşünüyor. Ya niye düştü bu, şöyle oldu. Yani düşer zaten. Hani hisse düşer. Hiçbir zaman boğada bile dimdik çıkmazsın. iki bin on yedi sonunda bile kaç kişi marketten çıktı boğada olmamıza rağmen. Kolay değildir yani hani sinirlerine hakim olmak ama arka planda çok ciddi manipülasyon dönüyor. Ama bir şekilde birileri bunu yapıyor. Yani bu da anca, e, dediğim gibi regülasyonlar geldiğinde, spot piyasa hakim olduğunda, e, futures, margin gibi şeylerin spotu etkilemediğinde, e, bir nebze düzelecek. Ki hani her zaman dediğin olay var ya, bir milyon dolara gidecek. Zaten futures'a falan bir milyon dolara gidemezsin kolay kolay.
Tabii ki. Hani şey bir milyon dolara gitmesi için gerekli mi bunlar?
Yani yok, yok öyle bir, yok öyle
Evet, belki ama bu kadarı değil. Yani benim kızdığım o. Hani bir milyon dolara gidecekse bunu iki haftada on binden kırk bine de getirme kardeşim. Ya da iki haftada on binden kırk bine gidebiliyorsa demek ki bu şey, bir de zaten hani bütün veriler şunu gösteriyor.
beş yılda gitsin.
Bunun üretimi belli zaten. Hani günde ne kadar bitcoin çıktığı belli. O çıkan Bitcoin'lerin ortalama ne kadar satıldığı da belli. Hani madenciler de hepsini satmıyor yani. Artı holder'lardan ortalama ne kadar satıldığı belli fiyata göre. Doğal olarak bunun günde ne kadar satıldığı belli. Atıyorum günde beş bin tane Bitcoin satılıyor bütün dünyada. Ama yani arz, hani günlük arz beş bin tane. Ama günlük talep işte yedi bin beş yüz tane. O zaman bunun fiyatının sürekli artıyor olması gerek. Çünkü talep her zaman daha fazla. Bu düşemez. Düşüyor. O zaman düşüyorsa sen bunda bilinçli manipülasyon yapıyorsun demektir. Muhabbet o, kızdığımız o. O zaman bunu arttırmayacaksın on şeye kadar. Organik olarak arz talebe göre artacak. Sen ayarlamayacaksın. Senin işin değil o. Zaten regülasyonlar da onu diyor. Kardeşim siz uğraşmayın bunu. Artıyorsa artsın ya diyor. Bir günde iki yüz bin olsun. Orada sabitlensin o zaman. Bunu zaten satan yok ki diyor. Kimse satmıyor. T kaç yayın önce bahsetmiştik. Ethereum cüzdanlarını açtım gösterdim size. Herifin cüzdanı oynamıyor işte. on bin tane Ethereum var. İlk bin cüzdanda on bin tane Ethereum var. Onlar artıyor, azalmıyor. Herif daha çok alıyor. Sürekli alıyor adamlar. Regülasyon da onu diyor. Sana ne kardeşim? Borsa olarak sana ne ya fiyattan? Ha otuz bin dolar olmuş. Ha üç yüz bin dolar olmuş. Seni alakadar etmiyor onun fiyatı. Sen ne kırk Kurcalıyorsun onu? Kurcalıyorsan da benim gibi kurcalayacaksın diyor böyle. Hani dumplamak için kurcalamayacaksın. Sen diyor market maker'sın. Ben bunu dumplıyor muyum ulan diyor. Bak kaç aydır otuz binde bu. Dünyanın market maker'ı Amerika kaç aydır Dow Jones'u otuz binde tutuyor. Sen de market maker'san bunu tutacaksın bir yerde diyor. A T'ye getirdiysen tutacaksın bunu burada diyor. Getirmeseydin buraya, ben mi dedim gelsin buraya diye. Bunu buradan buraya çakmayı biliyorsan eğer kırktan otuza çakmayı biliyorsan kırkta tutmayı da bileceksin kardeşim diyor. Regülasyon. Ama bu tabi regülasyon olmadığı için, bunun yazılı kuralları, cezası mezası olmadığı için bu adamlar bunu yapabiliyor. Regülasyon geldiğinde zaten futures adam istemiyor zaten market maker futures'ı. Yani market maker dedim, Amerikan Merkez Bankası. Futures istemiyor. Amerika'da yasak. İngiltere'de istemiyor. İngiltere zaten dünyanın market maker'ı. O da istemiyor. Futures zaten olmayacak. Ve adamlar diyor ki regülasyon olduğunda böyle kurcalayamazsın bunu. Bu kadar. Hep eski yayınlarda da hep ondan bahsettik. Kavga o. Bitcoin'in kontrolü kontrolü değil. Kavga bunların yaptığı manipülasyonlar, seri manipülasyonlarda. Bu kadar da olmaz. Bir günde on bin dolar düşürtülür mü lan market? Ama işte alışmış kudurmuştan beterdir lafı var ya. Bunların yaptığı o. Devletler o konuda biraz daha temkinli. Biraz daha hantal diye bahsetmiştim bir önceki yerde. O hantallık biraz daha şey de getiriyor. Öngörü de getiriyor. Hani temkinli olmayı da getiriyor. Kardeşim bu kadar hızlı hareket etme. Yani bir dur, bir sakin ol. Bak bu kadar hızlı hareket ediyorsun. Manyağın biri gelip vuracak seni. Bak biraz da seni düşünüyorum. O hantallık onu getiriyor. Burada bir milyon dolar girmiş herif. Bir bakacak beş yüz bin dolara inmiş. C Z yolda giderken çakacak bıçağı. E sen öleceksin bu yaptığın işlemlerden dolayı. Sokağa çıkamayacak hale geleceksin yani. Çünkü herkes de haber verecek halin yok değil mi bu hareketi? MicroStrategy'ye haber veriyorsun. Ama bir milyon dolar yatırmış adama haber vermeyeceksin. <laughs> O adam takacak bıçağı. BitMEX'te Franco sen anlatıyordun ya, adam sıfırlamayı oynadı Bitcoin'i.
Evet, o dört bine indiğinde üç bin sekiz yüze.
E manyağın biri ona gelecek ya. Ben de hep diyorum, ben de yüz bin Bitcoin olsa işim gücüm bunları sıfırlamakla olur. Sıfırlamak için bütün varlığımı sıfırlamaya harcarım ben bunlarla. Ben öyle bir manyağım çünkü. Diyor ki Aztek gibi başka bir manyak daha olabilir. Bak siz böyle garip garip işler yapıyorsunuz. Seri seri ani ani hareketler yapıyorsunuz. Saçma sapan hareketler yapıyorsunuz. Manyağın biri gelip sıfırlayacak, bunu kalacaksınız ortada. Ondan sonra ben uğraşacağım sizinle diyor regülasyon. Çünkü sen kaçmak zorunda kalacaksın. Mecbur tabii. Bir de senin peşine F B I'yi takacağım ben diyor ondan sonra.
Esas iş Avrupa'da bitiyor ya Aztek baktığında. Amerika zaten futures'ı yasaklamış kriptoda. Ondan sonra Forex gibi bir şey yok. BitMEX'te zaten kontrol altına aldılar. Esas olay Avrupa'da bitiyor. Yani Amerika ve Avrupa'da yasaklansa e, ne yapacak Binance? Avrupa'ya farklı gro- şey borsa, işte Av- Amerika'ya farklı borsa, e, diğer kalanlarına da farklı borsa yapacak hali yok.
Yani.
Yani bir, bir şekilde Avrupa'nın bu olaya şey müdahil olması lazım. Atıyorum mesela İsviçre, Almanya, Fransa, işte Belçika, Hollanda bu tip ülkeler. Ee, İtalya değil mesela yani. İtalya'nın pek lafı geçmiyor.
Tabii.
Ya Çekoslovakya değil. Hani büyük ülkelere müdahil olması lazım. Bence şu anda şey yapıyorlar. Ufak ufak oraya geliyor. Yani bir anda olacak işte. Ee, biz de tabii bu şartlarda manipülasyonu yiyoruz bak.
Sen mecbursun sen yemekte. Çünkü senin alttan alabilecek sınırsız bir paran yok.
Tabii tabii.
Girdiğin on bin dolar, elli bin dolar para değil yani o.
Aynen.
Sana göre para, büyük para ama bunlara göre değil. Hani likidasyonları görüyorsunuz. Çatır çatır likide oluyor millet. Deli gibi Para kazanıyor borsalar. İşte Binance. dört yüz milyon dolar likide olmuş. on x desen kırk milyon dolar para kazanmış. on x değil onlar tabi. Büyük çoğunluğu şey. Oradaki şeyi de sakın yanlış şey etmeyin. dört yüz milyon dolar likide oldu diye gösteriyor. Mesela son atıyorum şimdi size e, şeyini e, teknik analiz T R'ye. Şu kaç üç yüz yirmi bin dolar likide oldu diyor short. E, şey otuz iki bin dolarda yüz yirmi dokuz bin dolar likide oldu diyor. Bu şey değil. Yani on x long likide oldu mesela. Öyle öyle düşünün onu.
Belki on bin dolar, belki beş bin dolar.
Ha belki on bin dolar bu. Onu bilmiyorsun. Hani kaç, kaç x olduğunu söylemiyor çünkü.
Yani
Likide olan ne? Öyle dört yüz milyon dolar likide oldu. Ulan dört yüz milyon dolar herhangi bir markete girmiş olsa Bitcoin kırk bin dolar yapıyor işte. Şey girdi ya. E, nedir o?
aynen.
Yani Coinbase girdi ya beş yüz milyon dolarlık aldı.
Aynen Saylor.
yirmi binden on binden şeye çıkmadı mı?
Saylor.
kırk bine çıkmadı mı o herif girdi diye. beş yüz milyon dolar girince böyle oluyor. beş yüz milyon dolarlık bir de long girecek. Yani iki x girse bir milyar dolar ediyor. O Bitcoin yüz bin dolar olur zaten kafadan. O yüzden o öyle değil. O oradaki yani girilen paranın x ile çarpımının şu kadarını diyor sana. elli x'e işte sekiz milyon dolar falan maksimum likide olmuş yani.
Yani otuz yüz yirmi dokuz bin dolarlık kontrat var zaten toplamda orada. Kontratların da kaç x'le açıldığı belli değil.
Hı.
Hani bize belli değil. Aynen. beş bin dolarını atıyorum on x'le açmış. İşte on bin dolarını iki x'le açmış falan. elli x'le giriyor adam, otuz x'le giriyor. iki x'le giren var. Bak beş de var.
Yani. Yani sıfırlayacak halleri yok.
Yani manipülasyon
Senin acelen var. Çünkü sana para lazım. Çünkü sen fakirsin. Kimse yanlış anlamasın bunu. Fakir olduğun ne? Fakir bir ülkedesin sen. T L yedi buçuk olmuş. Sen fakir bir ülkedesin.
gençlerin de
Yani senin şeyin yok. İş şeyini asgari ücretin belli zaten. Doktorun dediğin beş bin lira on bin lira maaş alıyor. Hani Amerika ile kıyaslanamaz. Senin bir o,
gençlerin de şeyi kalmamış aslında. Hani, e, ileriye dönük, e, geleceğe dönük bir, e, umudu da yok.
o, tabii ki um, umudun yok.
Yani kriptoya girenler çoğu öyle yani baktığında.
Hani Avrupa'daki gibi değilsin sen. E doğal olarak buradan bir şey bekliyorsun. E bir anda bekliyorsun. E biz de onu diyoruz. O zaman Müslüm Gürses yakarsa dünyayı garipler yakar arkadaşlar. O zaman oradan para kazanmak istiyorsan bunun felsefesine sahip olacaksın.
Öyle arada
Dünyayı sen değiştireceksin. Çünkü sen fakir olarak, hani fakir bir ülke vatandaşı olarak bunun felsefesini anlayın. Anlatıyoruz kanalda sürekli olayın ne olduğunu. Bu felsefeyi anlamadan iş yaparsan sen hala fakir olarak kalırsın. Ama bunun felsefesi Satoshi Nakamoto dedi ki herkes eşit olsun. Para halkın olsun. Yani parana sahip çık. Satmazsan zarar etmezsin. Bugün C Z tweet atmış işte. Satıyor musun B N B'leri deyince B N B'yi niye satayım, ben kullanıyorum onu demiş. O kafada alırsanız o zaman borsada tutmanıza gerek kalmaz. Bu adamlar da der ki bu herifler aldı gitti. O güzel atlarına binerek gittiler o bitcoinlerle. Bunu biz daha fazla dumplayamayız da gelir. Mecbur pumplamak zorunda kalırlar. Mecbur o şeyi sen itmiş olursun. Bugün kanalda biri yazdı. E bir kişiyle olacak iş mi? O ya da işte üç beş kişiyle. Emin olun olacak iş. Sadece benimle oluyor ya, benimle benimle.
Benim çenemle ben Waves Global'e girdim mi Sasha online oluyor. Ne oldu lan gene diye. Sasha dediğin adam bir buçuk milyar dolarlık adam. Aztek kim? Burada size canlı yayın yapan birisi. Herhangi bir projesi var mı? Yok. Herhangi bir şey var mı? Yok. Twitter'dan tweet atıyor. YouTube'dan işte canlı yayın yapıyor. DLive'den canlı yayın yapıyor. Sasha'ya göre çok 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 küçük bir adamım yani. Baktım mı? Ama ben o Telegram'a girdim mi? Ne oluyor ulan burada dedim mi? Sasha online oluyor Telegram'da. Ne oldu gene diye. Yanıma üç kişi daha alıp geldim mi? Sasha P M atıyor. Ne yapıyorsunuz siz?
Kazan mı kaldırıyorsunuz?
He, o yüzden öyle düşünmeyin onu. Sakın öyle düşünmeyin. Burası kripto. Güç sende. Sende o söz şeyi. O coinlerini o cüzdandan çekersen her şey seninle başlar. Senin gibi on tane de adam çekerse istatistiklere yansıyor. on kişi çekti. Bunun devamı gelirse batar işte. Banka muhabbeti. Bankaya git. Herkes parasını çekmeye kalksa bütün bankalar batar. Çünkü o kadar para yok bankalarda. Akbank'a bir gün içinde bin tane adam para çekmeye gitsin aynı şubeye. O şube para ödemesini yapamaz. Böyle bir deneyin bakalım. Bu kanal yüz bin kişi olsun. Deneyeceğiz onu mesela bir gün. Ne olacak acaba diye. Binance'ten diyeceğim beş dakikalığına çekin bütün paraları.
Şey.
Bakayım ne olacak. Bakayım o coin pumplanıyor mu pumplanmıyor. Bakın coin alın değil bakın. O coinleri cüzdana çek. Bakayım pumplanıyor mu pumplanmıyor mu o coin. Anlatabiliyor muyum olayı? Çünkü sana olmayan coinleri sattı. Sen o coinleri cüzdandan çekersen seve seve o coinleri gidip marketten almak zorunda kalacak. O coinleri marketten almanın tek çaresi de satıcıları çağırmak. Satıcıları çağırmanın da tek yolu pumplamak o coin'i.